Merhabalar, Forextij Araştırma Departmanı olarak yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere platformumuzdan nasıl çekim yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Forextij hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol üst kısımda bulunan cüzdan sekmesine tıklıyoruz. Açılan sayfada para çekim talebi oluştur butonuna tıklıyorum. Ardından çekim yapacağım hesabımı seçtikten sonra para çekim talebi oluştur diyorum. Çekim yapacağım tutarı buraya giriyorum. Herhangi bir açıklama yazmam gerekirse bununla ilgili bir açıklama yazabilirim. Ben ilk çekim olarak belirleyeceğim. Çekim yöntemi olarak da 4 adet çekim yöntemimiz bulunmakta. Size uygun olan çekim yöntemini seçip devam edebilirsiniz. Ben havale olarak çekim talebi oluşturacağım. Havale yöntemini seçtikten sonra havalenin yapılacağı hesap numarama ait bilgilerimi girmem gerekiyor. Bilgilerimi girdikten sonra gönder butonuna tıkladığımda para çekim talebim işleme alınmış bir şekilde aktif hale gelmiş oluyor. Bu anlattığım yöntemle çok basit bir şekilde para çekim talebi oluşturabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlar ve sağlıklı günler dileriz.